Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte Tron ve Chiliz ürünüyle alakalı temel ve teknik anlamda incelemeler yapmaya çalışacağız. YouTube'da başlatmış olduğumuz ankette en çok oyu Tron almıştı. Telegram kanalımızda başlatmış olduğumuz ankette de en çok oyu Chiliz ürünü almıştı. Biz de bu videoda ikisini de değerlendirmek istedik. İsterseniz hızlı bir şekilde Chiliz'den başlayalım. 4 saatlik grafikte baktığım zaman Chiliz'e burada belirlemiş olduğumuz destek alanından çok net bir şekilde destek aldığını, hatta biraz daha altına sarkarak burada 104 saatlik meyası olan 48.000 ortalama seviyesinden bir destek aldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu noktadan destek aldıktan sonra tekrar 52.989 olan direnç alanına takılmış durumda. Yani bunun üzerinde bu sefer de 24 saatlik meyasına iğne attı fakat geçemedi. Yalnız burada şunu söylemek istiyorum. Burada 48.000 seviyesi altında herhangi bir kapanış görmediğimiz müddetçe herhangi bir sıkıntı yok Chiliz'de. Bu arada takılabilir. Zaten bu arada takıldığı müddetçe hareketin yönünün baskısı yukarıya doğru artacaktır. Bu da ilk etapta bizim 53.000 seviyesinin üzerine çıkmamızı, arkasından da 59.000 seviyesine doğru bir hareket başlatmamıza neden olacaktır. Tabi burada 59 seviyesinin de üzerine geçilmesiyle 71.560 ve burada 88.255 alanlarımız duruyor. Tekrar aşağıya doğru destek alanlarımızı söyleyecek olursak burada 48.000 alanını aşağı yönlü yitirmemiz halinde 37.437 alanına kadar geri çekilmemiz söz konusu. Yani ben en fazla burada şimdi eğer aşağı kırılsaydı 48.000 seviyesinden belki önümüzdeki saatlerde de kırılabilir. Burada bir M formasyonu oluşmuştu. Aslında bunun formasyon hedefi alt tarafta 0.07 seviyesini gösteriyor ama açıkçası ben bu kadar geri çekilebileceğini zannetmiyorum. En fazla buradaki 37 seviyesine kadar geri çekilebileceğini düşünüyorum. Buradan itibaren tekrar hareketin yukarı yönlü olabileceği de söz konusu. Tabi burada eğer 37 seviyesini de tutamazsa 23 ve 0.07 seviyesine kadar geri çekilebileceği de aklımızın bir köşesinde muhakkak bulunsun. Yani şu andaki durumunda herhangi bir sıkıntı görmüyorum 48.000 üzerinde kaldıkça, ama önümüzdeki günlerde tekrar zaten videolarımızda ilgili alanları güncelleriz. Hatta Twitter hesabımı videonun açıklama kısmındaki linklerden takip ederseniz burada bu kırılım olursa zaten sizi bilgilendiriyor olurum bu konuyla alakalı. 48.000 seviyesi tutmamız gereken Bir seviye şu anda, aşağısında çok daha iyi şeyler olacağını açıkçası düşünmüyorum. Bu seviyeyi tutması çok kritik. Şimdi bir de Bitcoin tablosuna bakalım. Chiliz'in son durum nedir ne değildir diye. Burada Bitcoin tablosunda Fibonacci seviyelerinin muazzam şekilde çalıştığını söylemem lazım. Burada 0.382 seviyesi 909 harika bir destek seviyesi konumunda şu anda. O anlamda da benim gözümde burada herhangi bir çizgi bile çizmeme gerek yok. Burada 909 seviyesini aşağı doğru yitirmemiz durumunda potansiyel olarak 727 alanına doğru geri çekilme ihtimali söz konusu. Ama ben burada 909'un aşağı yönlü kırılacağını zannetmiyorum. Hani kırılsa da 727 alanı destek olarak çalışabilir. Burada bir de şöyle bir destek alanımız var. Bakın 104 saatlik veya şu nokta burada 842. Yani 909 altına inse bile 842 ve 727 alanlarımız söz konusu. Yani burada en kötü ihtimalle şuraya kadar geri çekilebileceğini düşünüyorum. Buradan aşağıya herhangi bir düşüş beklemiyorum açıkçası Chiliz'de. Burada bana göre hatta kuvvetle muhtemel olacak olan şey bu. Söyleyeceğim şey 909 üzerinde kalmaya devam ederek ilk etapta burada 956 seviyesinin üzerinde bir kapanış gösterecek bize. Yani bunu görmemiz lazım ya da en azından öyle söyleyeyim. Burada 956 seviyesinin üzerinde kapandığımız zaman zaten 1004 ve ondan sonra 1203 ile 1243 Golden Pocket alanına doğru bir mesafe kat edebileceğimizi düşünüyorum. Eğer zaten burayı da geçersek 1413 ve burada 1679 seviyesine doğru bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. Yani herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Yani Bitcoin paritesinde 909 üzerinde kaldıkça ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Burada bu anlamda grafikteki görüntü fena değil. Burada zaten bu hareketi yaparsa, gerçi burası biraz daha yukarıda ama ortalama bir W yine söz konusu olabileceğini düşünüyorum ki zaten W'nun asılı şurada geliyor. Bakın. Şöyle bir W zaten burada geliyor. Bunun aynısı Chiliz'de de vardı. Chiliz'de diyorum zaten, Chiliz'e bakıyoruz da burada dolar paritesinde de vardı aynı görüntü. Bakın şundan bahsediyorum, yani şu görüntüden. Şöyle gelecek, bakın buradan eğer toparlarsa şuranın geçilmesiyle hızlı bir şekilde zaten bir önceki videomuzda da belirttim. Burada bir alım sinyali verecektir. Alım fırsatı da verecektir aynı zamanda. Zaten buradan eğer gelip şurayı retest yapıp devam ederse çok daha sağlıklı bir görüntüsü olacağını düşünüyorum. Chiliz'de şu an herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Dolar paritesinde 48.000, Bitcoin paritesinde de 909 seviyesi önemli destek seviyelerimiz. Şimdi Tron'a geçelim. Tron'da şöyle bir görüntü karşılıyor bizi. Bakın haftalık grafiğine baktığım zaman belki de en çok güzel gözüken ürünlerden bir tanesinin Tron olduğunu net bir şekilde düşünüyorum. Bakın burada dev bir çanak tamamlandı. Üzerine kırılım ve retesti geldi. Ve güzel olan taraf buranın da retesti geldi. Bakın şöyle yakınlaştıracak olursak burayı, bakın buranın da retesti geldi. Burayı da aşağı yönlü kaybetmedik. Yani 59 seviyesini bile aşağı yönlü kaybetmedik. Burada muhtemelen potansiyel hedeflerimiz olarak burada 50-15 seviyesinin yukarı yönlü geçilmesiyle burada 92-89 ve 93-59 seviyesine doğru bir hareket gelebileceğini açıkçası düşünüyorum. Gerçekten çok net bir yükseliş hareketi başlayabilir Tron'da. O yüzden burada önemli destek seviyelerimizi şöyle tekrar altını çizerek söylüyorum.
İlk etapta 59, ikinci etapta da 50 seviyesi üzerinde kaldıkça herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Tron'da hareketin yönünün yukarı olabileceğini düşünüyorum. Tron gerçekten grafik anlamında çok güzel gözüküyor. Bitcoin grafiğine bakalım. Bitcoin anlamında nasıl gözüküyor? Şimdi burada Tron'un Bitcoin anlamında da çok güzel gözüktüğünü şöyle söyleyebilirim. Burada bakın. Şu mum haftalıkta bir önceki mumu yuttuğu için mum formasyonu anlamında bir sonraki hareketin bize yukarı yönlü olabileceğini gösteriyor. Ama burada çok kritik bir dirence çarpıyoruz. Bu da 20 haftalık ortalaması. Yani burada ilk etapta 115 üzerinde kalmayı başarabilirse Tron bir sonraki hareketi 125 ve 131 olacaktır. Zaten burada 131'in üzerinde kaldığı müddetçe hareketimizin yönü yukarı tabii ki. Hedeflerimiz 165 ve 222 Satoshi seviyeleri olacaktır. Buralarında zaten üzerinde 268 ve 314'e doğru güçlü bir hareket görebileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir 4 saatlikten bakalım Bitcoin paritesinde neler gözüküyor. Burada şu 4 saatlikte de burası destek alanı olarak çok kritik bir destek alanı. Yani burayı kaybetmememiz lazım. Dünkü geri çekilmede de kaybetmedik. O anlamda burada ortalama 107 ila 104 alanını bile düşünebilirsiniz. Yani burada 104'ün altına düşmediği müddetçe herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Hatta direkt 107 demek istiyorum. Yani burada 107 altında herhangi bir şekilde kapanış görmezsek veya kapansa bile hızlı bir şekilde üzerine doğru bir toparlanma göremezsek 84 seviyesine kadar geri çekilmek ilk etapta söz konusu olabilir. Burada 90 ve 84 seviyesi diyelim. O anlamda burayı tutmak çok önemli. Zaten 107 üzerinde kaldıkça belirttiğim gibi hedef 125 ve 131 olacaktır. Tron gerçekten güzel gözüktüğünü net bir şekilde söylemem lazım. Yani Tron göze hoş gelen çok nadir ürünlerden bir tanesi. Yani haftalıktaki potansiyelini zaten söylemeye gerek yok. Burada şu an 109 Satoshi'deyiz. Yani buradaki tepeye gelse bile 854 ediyor. Zaten buraya gelse 1000 falan ediyor yani. 10'a katlıyor neredeyse Bitcoin anlamında. Böyle de potansiyeli yüksek bir ürün. Şimdi burada Chiliz ve Tron'u temel anlamda ele alalım. Chiliz'in daha önceki videoda Chiliz'i ele aldığım videomda da söylediğim gibi 8 milyar 888 milyon maksimum arzı gözüküyor ama burada bu ürünün kaliteli olduğunu değerlendirdiği zaman mesela buradaki maksimum arzına bakarak fiyat çok yüksek gelebilir ama burada ürün kaliteli bir ürün, onu söyleyeyim. Yani o anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki rating puanlarına falan göz atabiliyorsunuz. Listelendiği borsalara falan bakabilirsiniz. Burada kaliteli bir ürün, zaten tanıtmamıza gerek yok. Yani çok güzel bir yere tezgah açan bir ürün. Bunun yanı sıra Tron'da da total arz mesela baktığım zaman 100 milyar adet gözüküyor ve yani Tron da aynı zamanda kaliteli bir ürün. Yani şöyle söyleyeyim, Justin Sun'ın ürünü elbette. Orada biraz dikkatli olmak lazım ama fena bir ürün değil. Hakkındaki geçen videomuzda haberi söyledim. Yani bir NFT üzerinde Tron'un ağı kullanılacağı şeklinde bir haber var. Buradaki puanını zaten siz de çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani görüntüsü Tron'un güzel, köklü bir ürün, potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Burada CoinMarketCap'e baktığımızda da Tron'la alakalı herhangi bir haber gözükmüyor ama Chiliz'de burada bir haber gözüküyor. 31 Mart'ta Pro Fighting League için bir token hazırlayacağını görebiliyoruz burada Chiliz'in.
Bu kafes dövüşüydü zannedersem. Böyle bir lig ile alakalı bir token hazırlayacaklar. Bu da piyasa el verdiği takdirde tabii ki fiyatlanabilecek bir haber olduğunu düşünüyorum bu haberin. Burada bunun yanı sıra eğer burada Chiliz, işte efendime söyleyeyim Sun, JST, BitTorrent gibi ürünleri almışsanız kesinlikle Justin Sun'ın Twitter hesabını takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu bir gerçek. Yani bu adamı takip edin Twitter'da ve bildirimlerini de hatta açın elinizde bu ürünlerden varsa. Bunun yanı sıra eğer Chiliz ürünü de varsa burada Chiliz'in resmi hesabını takip ederek ve ayrıca burada socios.com'u da takip ettiğinizde güncel haberlerden haberdar olmuş olursunuz. Bu anlamda da öne geçebiliyorsunuz, bazen haberleri daha erken öğrenebilirseniz burada piyasada öne geçebildiğinizde söylemek istiyorum. Burada videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.